Ne kadar mesela takribi ne kadar bekleyelim soğur?
Bir 15 dakikada bunun için bekleriz Enes Bey.
Hakan Bey, siz neden sürekli bir laf sokma çabası içerisindesiniz acaba?
Ben vallahi yanlış anlamayın, ben laf sokmuyorum. Ben sadece yorum yapıyorum.
Yani bana öyle gelmedi.
Laf soksam, yok yok, laf soksam çok ayrı boyutlara gider konu.
Çatal kim istemişti?
Sokmuş halim bu değil diyorsun.
Bu Çorba buz gibi, ana yemek yanıyor.
Ha, benim kim?
Ya bu yemeği birazcık da öncesinde koymuş olabilirsiniz. Hani bu sıcaklık soğukluk dengesini ayarlayabilmek için.
Sıcak. Aşırı yenmiyor. Ama şunu da yapmak istemiş olabilir. Kaşar koyulduğu için.
Şimdi bunu ara
Eritmek için mi?
Evet, evet, o yüzden.
sıcakta servis esnasında kaşarı erisin diye koydum.
İşte kaşar erisin diye.
Ha, o yüzden bu kadar da beklediniz.
Kaşar tabii ki eriyor. Evet. Bu sefer soğuk olduğu için de yenmeme durumu oluyor yani.
Tamam. Anladım. Ama şimdi bir restorana gittiğimizde Enes'ciğim şeye uyarırlar, tabak sıcak dikkat edin diye. Mesela fahita gelir, sahanda yumurta atıyorum,
Evet.
Tabii.
bu olabilir. Dikkat edin, dikkat edin ayrı.
Meral Hanım, ekmek alabilir miyim?
Ama şunu demezler bize. Yemeği yemeyin lütfen, çok sıcak, bekleyin demezler.
Tabii o...
Derlerse de ben oradan giderim.
Çok teşekkür ederim. Kişinin problemi değil ki o.
Ekmek almak isteyen var mı?
Köftenin üst kısımları biraz bence fazla pişmiş ama benim için bu sorun değil. Çünkü fırında hani...
Evet, fırın alt taraflarında sos olduğu için alttaki
Yok evet onu söyledim. Bu benim için şey değil.
aynı kıvamda olmayabilir. O kızartmadan dolayı değil, tamamen fırında kaldığı süre yağ değil o, kaşar.
Çok yağlı olmuş.
Hanımefendi hangisi yağ?
Hayır, altında çok yağ var.
Yok yok ya doğru.
Yoğun bir yağ var.
Yağ hiç kullanmadım denecek kadar az.
Köftenin yağı belki şey yapmıştır.
Yani köfteyi de sıfır yağlı aldım yani. Hani sıfır yağlı,
Alnını sil istersen Ferit'in.
Ama ben güveç, köfte falan deyince
çok az yağ var yani köfte. Kuzu eti kullanmadım. Kuzu eti kullanmadım. Yağlı olur, hani kokulu olur diye, beğenilmez diye.
iyi yapmışsınız. Ben çok sevmem.
Yağsız dana etinden yaptım. O yani gördüğünüz şey kaşarlar. Yani şey değil, yağ değil.
Ben güveç derken bu...
O dibindeki yağ kaşarın yağı mı?
Yok.
O kadar yağ çıkmaz ki
Yok ya, bu
İmkansız.
kaşarda.
kadar yağ çıkmaz kaşardan.
Bu bildiğiniz yağ içinde yüzüyor Enes Bey.
Normal yağ bu.
Bir de güveç deyince ben şey sandım, hani bilmiyorum sizinle böyle atıyorum böyle patlıcanı, patatesi, cartı,
Patates falan var. Üzerinde
Patates altı.
curtu.
köfte var falan.
Çünkü hatta karbonhidrat ihtiyacını acaba o içindeki patatesten falan mı karşılayacak diye de bekledim ama bu bildiğiniz köftenin üstüne kaşar. Güveçte olması çok bir güveç yemeği gibi mi?
Bir de domates var ama galiba değil mi ekstra?
Yazdığı gibi soslu köfte yani.
Yani
Ne yazıyordu?
Herhangi bir yoksa sebzeli güveç köfte
Çok pardon, güveç.
aynen.
yazardım. Sebze koymayacaktım zaten.
Yok ben kendim öyle düşünmüştüm menünüzü ilk gördüm.
Ama menüyü yazarken o zaman derdim ki sebzeli köfte, sebzeli güveçte soslu köfte yazardım yani.
Enes Bey'e ben tamamıyla katılıyorum. Çünkü bu sebzeli güveç köfte olurdu yani. Normalde eğer patates, havuç tarzı veyahut da
Tabii.
Ben düzeltim, şunu atladınız.
bezelye tarzı şeyler koymuş olsaydı.
Ben zaten kendim öyle zannetmiştim dedim.
Tamam.
Bunu sorun olarak takmıyorum. Köftenin üstte kalanları da
Güveci bana tanımlar mısınız? Güveç nedir?
Sizin bunu önce köfteleri hazırlayıp, köfte hamurunu yoğurup, köfte harcıyla beraber yoğurup, kızarttınız.
Köfteleri yoğurdum, kızarttım. Bir fazla değil ama yani mühürleme gibi düşünün. Hani eti mühürleriz ya. Onun gibi üstünü kızarttım.
Tamam, çok az.
Daha sonra güveçlere yerleştirdim. Domates sosunu ayrı bir kapta domates sosunu hazırladım.
Dizdiniz. Tamam.
Sonra domates sosunu üstüne ekleyip fırında yaklaşık 20-25 dakika kadar sosuyla beraber pişti.
Üzerine eklediniz. En sonunda kaşarlı.
Pişirdi.
Doğru pişirme tekniği uygulamış.
Hı hı.
Tekniği doğru diyorsun.
Bizim guru konuştu.
Evet, doğru. Doğru.
Çok şeyde böyle bir domates sosu vesaire bir şeyde tadı da ben çok almıyorum, bilmiyorum.
Doğru. Doğru.
Hani birazcık
Nasıl alamıyorsun?
Soslu
Ama şu anda salça
daha...
değil mi bu?
Nasıl alamıyorsunuz Hakan Bey?
koyulduğu
Görmüyor musunuz onu?
için bu sefer de çok bayacak.
Bir kere bu bir ana yemek için çok basit ve çok yalnız.
Evet, kesinlikle.
Yani köfteyi
Yalnız
Yani
içine, güvecin içine koy, üstüne kaşarı at. Bu bir gerçekten çok basit.
yanında bir pilav
altı
Ya da püre,
olabilirdi.
şehriye pilavı belki.
patates püresi de koyabilirdiniz yanına.
Şimdi Hakan Bey,
Yakışırdı.
Kes.
Zor menüydü ya.
yani yok yok tamam Özlem Hanım diyelim.
Sadece yorumları ben yapmıyorum. Sürekli Hakan Bey, Hakan Bey deyip durmayın.
Özlem Hanım, yani ben güveçte et sote de yapabilirdim. Et de yapabilirdim.
Keşke öyle olsa.
Yani et çok basit olurdu yani.
Köfte daha basit.
Köfte nasıl basit olabilir?
Evet, basit.
Eti sadece kavuracaksınız, güvecin içine koyacaksınız.
Köfte benim
Aynı şekilde sosları tamamlayıp fırına vereceksiniz.
onun bir malzemeleri kesiyorsunuz, içine doğruyorsunuz.
Köfte harcını tamamlamak için içine bir sürü malzeme koyuyoruz.
Güveçin asıl
Yani bunun soğanının doğranması, iç baharatlarının
O çok büyük bir meziyet değil ki soğanın
Bütün
konulması.
doğranması.
köftelere girer
<laughs>
az önce Zuhal Hanım güveç nasıl
zaten onlar ama.
Hani güveçle etin arasındaki zorluktan bahsediyorum.
olur diye sordu ya. Güveç bu değil bence. Bu köfteyi porsiyonluk güveçlerin içine koymuşsunuz. Üzerine kaşar eritmişsiniz.
Fırına vermişsiniz sonra.
Yani yorumu
Yani peki nasıl yapabilirdim onu söyleyeyim peki. Yani bunu nasıl yapabilirdim?
ben bunu güveç olarak kabul etmiyorum.
Ne olarak kabul ediyorsunuz?
Bu güveç, yani bildiğiniz köfteyi porsiyonluk güveçlerin içine koymuşsunuz. Getirdiniz bu kadar.
Evet, öyle koydum.
Ama bu
Ha bu güveçte pişmemiş mi? Ben anlamadım.
Güveçte.
güveçte pişmiş ama sonuç itibariyle güveç yemeği, yani güveç böyle olmuyor.
Güveçte pişti, neyde pişecek?
Daha sebzeli
Nasıl oluyor? Tamam,
Hani güveçte
oluyor.
bizi
böyle bir
Ben
aydınlatın o zaman
patlıcan, bir
söylüyorum,
Özlem Hanım, nasıl oluyor?
patates.
sebzeli oluyor. Sebzelerle yoğunluk oluyor.
Sebzeli ama benim menüm sebzeli değil.
İçinde et olmuyor.
Doğru.
Güveçte soslu köfte.
Sebzeli yazardı o zaman.
Yani sadece başına güveçte
Evet.
Yalnız bir şey dikkatimi çekti.
konulmuş köfte yemeği.
Mutfakta bir hamur aparatı vardı. Karıştırma kabı.
Ha sen mutfağa girdin, sormadık sahine gir.
Heh.
Ha, hamur aparatı mı?
Karıştırma, hamur aparatı vardı. Böyle bir karıştırma makinesi vardı da.
Evet, evet doğrudur. Evet.
Ha bizim hamur karıştırma makinemiz var.
Bu köfteyi de, evet makineyi gördüm
Makinesini mi gördün?
Evet.
Ha bizde var hamur karma makinesi.
de bu köfteleri, evet köfteyi acaba onun içinde yoğurmuş olabilir misiniz?
Evet, onun için de yoğurdum.
Siz ne yaptınız 2,5 saat boyunca?
Aa!
2,5 saat boyunca.
Bir de zor bir menü olduğunu söyledi.
Yani ben size mutfakta da sordum.
Yani bunun teknolojiyi kullanmayalım mı Ebru Hanım?
Vallahi yemekte bir elinin lezzeti
Ben dedim kullanmadım dediniz.
Tamam, bir
geçsin. Bir
Ben de pide
saniye, buyurun.
köfteyi yoğur.
hamurunu mu kardı orada diyecektim.
Hayır, yok yok.
Buyurun, buyurun, sorun.
Hayır, normalde şimdi ben size sorduğum zaman bunun burada dedim ne işi var?
Evet. Hayır, bunun burada ne işi var demediniz.
Ha mutfakta mı konuştunuz?
Yani hani bunu evet bunu burada
Hayır, bunun, hayır,
Bir saniye ne dedi?
dedim siz kullandınız mı dedim.
siz dediniz ki.
Bunu kullandınız mı dedim.
Ne dedi? Bir saniye Enes.
Bunu siz burada dedim kullandınız mı dedim.
Evet.
Yok dedi, bu dedi buradaydı dedi zaten dedi.
Hayır Zuhal Hanım ne dedi biliyor musunuz?
Ben de dedim kaldırtırabilirdiniz dedim kullanmıyorsanız.
Hayır, hayır.
Zaten mutfakta da yer kaplayabileceğini bile düşündüm.
Bana dedi ki pidenin hamurunu dedi. Pidenin hamurunu dedi bunda mı yoğurdunuz dedi.
Kayıtlarda da var.
Ben de dedim ki hayır Ebru Hanım, pidenin hamurunu onda yoğurmadım
Tamam.
O öyle demedi ama
dedim.
Mı?
Hayır,
kullandınız mı diye sormuş.
Kullandınız mı diye
bana öyle bir şey sormadı.
Kameralar var.
sordum.
Bir saniye.
Kullanmadınız mı?
Ben köftenin harcını
Bir saniye bir Cihangir'e soralım. Adamımız var orada. Cihangir. Bu gelecek illa. Gel göster bugünkü kombinini.
Ebru Hanım doğru söylüyor.
DJ misin? Editör müsün? Takmışım bir havalar bir şey. Yakışıyor ayrı. Seviyorum seni. Kullandın mı diye sordu. O da hayır
Doğru.
Hayır, hiç kullanmadım.
kullanmadım diye mi cevap verdi yoksa hamuru için mi sordu?
Hatta bunu burada dedim.
Yok, hayır.
Ha ne oldu diyaloğu Cihangir'den de. Cihangir evet sendeyiz.
Kullanmadım, bu burada duruyordu dedi. O da dedi ki Ebru Hanım niye kaldırtmadınız kullanmadıysanız dedi. Yani orada duruyordu dedi. O yüzden hiç kullanmadım dedi.
Masada dedim yer kaplıyor mu tezgahın üstünde dedim.
Teşekkürler Cihangir.
Öyle dedim.
Sana kolaylıklar mutfakta.
ilk etapta bana pidenin hamurunu bunda yoğurdunuz mu diye sorduğu zaman ben hayır burada yoğurmadım dedim. Ama bana köfteyi burada mı yoğurdunuz diye sorsaydı ben ona derdim ki
Ama şimdi
Yani
köfteyi
Cihangir diyor ki
Cihangir.
burada yoğurdum derdim
öyle
Yani
yani.
sormadım dedi bize de.
evet.
Siz bu makineyi kullandınız mı kullanmadınız mı diye sormuş.
Kullandınız mı kullanmadınız mı dedim.
Sen de hayır kullanmadım demişsin.
Vallahi tam
Evet öyle sordum.
Tam hatırlamıyorum.
hatırlamıyorum. Demiş de
Anladım.
Cihangir Bey de yanımdaydı.
olabilirim yani.
Peki. Beğendin mi peki sonuç olarak güveci ve salatayı?
Evet yani yemekleri biraz yorumlayalım yani.
Yani
Konuşalım evet evet.
Evet.
Hadi buyurun.
normalde köftesi güzel. Benim damak tadıma uydu. Açıkça söylemem gerekirse.
Hayret.
Güzele güzel diyorum yani.
Pardon ya. Dur şimdi gene kaynamayın. <laughs> Neden köfteyi hamur karma makinesinde?
Evet.
Yani iş akışını evet
İş akışı. Ama hak ediş olarak bizde bu sana geri dönüşü
iş akışını sağlayabilmek için ama Zuhal Hanım gerçekten hamur zaten 45-50 dakikamı aldı.
puan olacak mı? Ya köfte niye makinede karar şey yaparsın yok. Ya bak pide hamurunu karsan anlarım hani iti
Evet.
Evet.
atıp ilk elden.
Evet.
Onu anlarım. Hani bir döndürürsün sonra elinde yoğurursun ama köfte neden makinede yemek yarışmasında ya?
Pideyi elde mi?
İlk defa sen kullandın köfte şey.
Yani daha güzel harmanlanıyor diye denedim. Ben
Hı.
Ya evde yap.
evde de kullanıyorum.
Köfteyi sadece normalde. Köfteyi sadece
Yani
Ama peki sence yeteri kadar elin vermiş olduğu özdeşleştirme, yoğurma
makinede yoğurdunuz. Yani
O
bir de el lezzetinin de
birbirine?
lezzeti.
geçmesi gerekiyor.
yani
Tabii ki teknoloji faydalanın, faydalanın diye oraya
Normalde teknik olarak. Evet.
pide hamurunu elde yapıp köftenin hamurunu makinede yapmanız biraz
koyuyoruz.
Ama çok bence de.
tezat olmuş yani.
Yani
Alakasız, evet.
Diğeri
Bence de çok alakasız.
Zamanın mı kalmadı?
Hani
zamanım zor yetiştirdim.
Anladım. Anladım, anladım. Tabii ki, tabii ki.
O yüzden yani
Olabilir tabii ki canım, olabilir.
zaman faktörü de önemli, evet.
süreyi yani bunu önünüze getiremeseydim daha büyük olay olacaktı.
Evet.
Bunu önünüze getirebilmek adına mecbur aslında
Ama şimdi ana yemek ya en önemli şey köftelerini hemen bir top top yapıp da bir bekletme için ağzına bir streçini şeyini sarıp bekletebilirdim bir yerde.
evet.
Önce onları yapıp
dolapta.
Ya ama tatlım dolaba girmesi gerekiyordu.
girmesi. Önce tatlı yaptın.
İlk önce tatlıdan başladım.
Sonra
Sonra pide hamurunu yoğurdum.
tabii şimdi.
Onu dinlenmeye bıraktım.
Anladım.
Hamur yoğurma makinesinde bunu yoğurdum yani.
Okey anlaşıldı. Beğendin mi Ebru?
Yani birazcık yağlı geldi sadece sosu. Onun dışında köftesi yani değerlendirilebilir.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Değerlendirme alın.
Salata?
Sağ olun.
Salatası benim için gayet güzeldi.
Gayet güzel diyorsun.
Gayet güzeldi.
Afiyet olsun.
Hakan?
Afiyet olsun.
Salatası benim için çok tuzlu açıkçası. Bilmiyorum. Bu da bir göreceli tabii. Bir de Gevurdağ'ında Meral Hanım burada size şey yapmak istiyorum. Daha ince ince kıyılır sanki ceviz.
Evet, evet, evet.
Ebru gayet güzel dedi.
Hani daha yoğun.
Yemek kanalı olan Ebru bu salataya gayet güzel bir gavurdağ dedi.
Çok normal. <laughs> Çok normal.
Bir saniye, neyi normal?
Yani anlamıyor ki Zuhal Hanım.
Ya bir de
Anlamıyor çünkü. Çok normal.
Yemekten anlamıyor yemek kanalı olan insan.
Evet, ben anladığını düşünmüyorum. Çünkü az önceki çorbanın içinde nohut
Sizin beğendiğinizi
Hayır.
aradı yani.
de ama tamam bakın yöreden yöreye değişir.
Peki Meral şimdi en yetkili ağız.
Siz koyarsınız, ben koyarım, siz koymazsınız.
Daha Gaziantep'ten yeni gelmiş.
estağfurullah.
Anlat Meral, gavurdağ olarak bu gavurdağ salatası.
Yani <laughs> evet. Gavurdağ salatası için biraz soğanları, yeşil soğanları iri kıymışsınız.
Aa, o ne, kaldır bakayım.
Yani hani aceleyle yapılmış
Aa.
Aceleyle yani
olabilir.
Oo.
tam
Ancak
Doğramamış ki.
kesilmemiş olabilir yani, evet.
Bütün çekiştirmiş.
salatalık da olur bunun içerisinde. Yani salatalık yok.
Salatalık
Salatalık,
Daha küçük değil.
zaten koyulmaz ki gavurdağına.
Bilmiyorum, daha küçük koyulur.
Biz koyuyoruz.
İşte bakın ben
Daha küçük değil.
Gevurdağına bulduğunuz tüm
burada da ben salatalık
Oluyor salata.
mevsim yeşilliklerini koysanız da kabul görür.
koymam. Gavurdağ salatasında salatalık Siz bence anlamıyorsunuz.
Gerçekten siz hiçbir şeyden anlamıyorsunuz.
Gavurdağ salatasında salatalık asla olmaz.
Salatalık ve domatesin olmadığı
Hanımefendi
Olmaz.
gevurdağ salatası gevurdağ salatası
Bir yaşıma daha
Olmaz.
sayılmaz.
girdim şu an.
Yani.
Olmaz. Ben koymuyorum.
Oldum 35 Özlemciğim.
Koymuyorum.
gavurdağ salatasında salatalık olmaz.
Koyulmaz. Salatalık olmaz.
ben koyuyorum.
Olmaz.
Olmaz mı?
Olmaz.
Koyuyoruz ya, nasıl olmaz?
Ben koyuyorum. Ben koyuyorum.
Olmaz.
Yapılanlar
Biz de
Vallahi ben de koyuyorum.
var.
Meral Hanım, siz oralısınız.
koyuyoruz. Ben de koyuyorum. Biz koyuyoruz yani.
Gavurdağ salatasını seçmeden önce araştırma yaptım.
Ha. Evet.
Salatayla yapılanlar da var.
Aynen. Koyulmaz.
Evet. İçinde salatalık olur
Bir de cevizleri daha
Ben olmaz.
kesinlikle.
ince ince kıyılır.
Evet
Daha
Ya her şey ince
evet.
tozumsu.
Aynen.
kıyılır.
Evet.
Tamam, oraya katılıyorum.
Her şey ince kıyılır.
Her şey ince kıyrılır.
Kaşık salata gibi. Kaşık salatanın daha cevizli hali gibidir.
Evet.
Kesinlikle.
Çok aceleyle yapılmış gibi duruyor böyle.
Bir de bana göre gerçekten tuzlu.
Evet zaten. Dediğim gibi.
Yoksa onlar ekşisi, zeytinyağı filan
Onlar ekşisinin tadı oluyor olabilir, geliyor olabilir.
Nereye?
belki. O zaman normal tuz çok az daha artacak.
Nar ekşisi tamamdır yani. Peki yemek nasıl Hakan?
Ya ben bunu çok fazla ana yemek gibi de göremiyorum çünkü çok basit.
Aa.
Köfteyi yoğurup üstüne kaşarla buraya gelinmiş.
Ama bu bir ana yemek.
Artı ek olarak elinizle açmamışsınız.
Ayağım elinde değil.
Yoğurmamış.
Şeyde yoğurmamışsınız.
Yoğurma kabırdı.
İşte makine yoğurmuş neyse.
Makine.
Çok yağlı altı.
Bu şekilde Hı hı.
Köfteniz bence lezzetli. Benim kendimde oluşturduğum bir puanlama sistemine göre ben buna puanlama veremem diyemem. Ama hak ettiği puanı da çok fazla veremem.
Ben de hak veriyorum. Bu böyle hem çok yağlı hem yalnız. Salata da ekşi, mideyi çok rahatsız eder.
Çok yalnız.
Bir patates püresi, elma dilim patates bile koysanız olurdu biliyor musunuz? Yani rahatlatırdı biraz midemizi yerken.
Yani tercih meselesi tabii.
Tabii.
Hani böyle biraz
Tercih meselesi. Ben
İlla ki.
yalnız kaldı bence.
tercih etmedim. Evet.
Beğenmedin mi sen ana yemeği?
Ana yemeği beğendim ama yalnız tek başına işte salatayla tüketirsem gerçekten midemi rahatsız edebilir. Bu kadar yağ fazla. Tek sadece köfte, et.
Salatayı da beğenmedin galiba.
Salata ekşi. Yani salatayı, gevurdağ salatası değil ama salata olarak nitelendirilebilir yani
Gavurdağı değil bu salata. Değil.
Ne demek değil ya?
lezzetli.
Yani gavurdağ salatası değil demek, yani ne demek istiyorsunuz tam olarak?
İçinde malzemesi eksik bir kere.
Gavurdağ salatasının formlarına uygun bir salata türü değil. Çok basit.
Evet, değil.
Mesela ne eksik? Ne yok?
Ne eksikten ziyade bir salatalık eksik.
Bir şey söyleyeyim mi?
İkincisi ceviz o formda
Hı.
Ama onunla ilgili yorumu yaptım.
kesinlikle şey yapılmamış.
Dedim ki yani hani yapılan da var, salatalık ekleyen de var, eklemeyen de var. Tercih meselesi. Ben tercih etmedim.
Okey, ben zaten salatalığa takılmadım bu arada.
Hı hı.
Onun da çok büyük eksikliği hissedilir mi?
Evet. Yani lezzeti nasıl? Lezzet alamadınız mı yani?
Tartışılır. Çok tuzlu geldi dedim.
Hissediliyor.
Ek olarak da ceviz gerçekten çok büyük. Yani taze soğanlar daha da büyük kesilmiş.
Bir de gavurdan da hafif acılık olur. Şey
Evet, pul
Sumak
kattın mı?
biber.
attım.
Sumak ekşilik verir.
Sumak ekşilik verir. Acı.
Yani
Biraz pul biber bir şey.
Acılığı acaba korkup da hani normalde masada.
Siz bunu nasıl gavurdağ olarak gördünüz?
Biraz böyle aceleyle doğramışsınız. O
Ya
Şimdi şöyle bir şey.
belli zaten.
bir saniye Ebru evet gayet güzel dedi.
biraz evet son dakika dolmasına
Hayır, gayet güzel. Bana göre ekşi.
Olabilir.
yakın bitirdim.
Bir saniye. Efendim Ebru?
Ben ekşiliğini normal buldum. Çünkü ben ekşi seviyorum.
Hayır bana göre gayet güzel dedin de salata.
Tamam, gayet güzel. Yine lafımın arkasındayım.
Tamam.
Ben ekşisini...
Sizce bu gavurdağ salatası mı?
Gavurdağ salatası, evet gavurdağ salatası.
Vallahi takipçilere Allah sabır versin.
Bir kez daha onaylandı.
Hayır, gavurdağ salatası. Sadece ve sadece beyefendinin Enes Bey'in dediği gibi salatalık koyulabilir,
Neresi gavurdağ salatası? Yapmayın etmeyin ya.
Tercih
Ona katılıyorum.
koyulamayabilir. Tercih
Ona katılıyorum.
meselesi, tercih meselesi.
meselesidir. Malzemenin büyük doğranmasının dışında benim için lezzeti olması gerektiği gibi bir salataydı. Salatalık gavurdağ salatasında koyan da olabilir, koymayan da olabilir. Ama benim kendi uygulamış olduğum reçetemde kesinlikle salatalık yok.